I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fall for you. I want it better than the weekend. You can show me just what I'm missing. Pretend. Don't wanna tell you something new. I never said I fall for you. We don't gotta fix it. Nothing that I'm missing. I don't know if we went wrong. Shouldn't have to take this long. Wait.
Stüdyomuza hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Biliyorsun uzun zamandır seninle böyle sohbet etmek istiyorduk ama
Evet, 2 ay oldu bu programı çekelim diye.
aynen. Seni bir türlü yakalayamıyoruz yoğun olunca.
<laughs>
Şimdi Ali, seni merak ediyorlar, tamam mı? Konya'daki fanların, izleyicilerin seni çok merak ediyorlar.
Evet.
Seninle ilgili sorular var. Ben az çok biliyorum zaten soruların çoğunun cevabını ama seni tanıyan insanların da bunları bilmesini istiyorum. Şimdi nerelisin Ali öncelikle?
Taşkent Bağcılarlıyım ben.
Bağcılar. Köyle bayağı bağlantın var herhalde. Sık sık gidip geliyorsun.
Yani senede 2-3 kere anca gidip geliyoruz da.
Ne bileyim, seviyor gibisin sanki köyü.
Köyü seviyoruz, köyü sevmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Aynen. Şimdi Ali kardeşim, Trafik Konya aşmaya ne zaman karar verdin ve nerede karar verdin? Yani böyle bir şey var mıydı planda ve bu sayfanın buraya geleceğini hayal ediyor muydun?
Trafik Konya'yı açmak hiç planda olmayan bir şeydi. Söyleyeyim mi her şeyi?
Evet.
<laughs>
Nerede karar verdin? Söyle, merak ediyorum, ben de merak ediyorum.
Ya ben tuvaletteyken açtım bu sayfayı.
Kim aklı bir koşarken bir de sıçarken derler ya.
Aynen. Evet.
<laughs> Tuvalette otururken dedin ki Trafik Konya'yı mı açayım dedin. Ne dedin?
Tuvalette Instagram'da geziyordum ben.
Hı.
İşte ne açsam bir şeyler açma isteğim vardı. 16 yaşındaydım o zaman. Şu an evet.
Evet, ben hatırlıyorum yani o zamanlar.
İşte bir şeyler yapasım vardı. Gezerken İzmir'de trafiği gördüm. Ankara'da trafiği gördüm. Konya'da var mı diye baktım. Instagram'da yoktu. Facebook'ta varmış. Ben de Instagram'da açayım dedim.
Pekala, bu sayfanın buraya kadar geleceğini hayal ediyor muydun? Yani bu kadar büyüyecek. Yani şu anda Konya'da rakipleriniz bir sürü, rakibiniz değil aslında da bir sürü sayfa açıldı sizden sonra. Ama Trafik Konya tek yani. Bunu hayal ediyor muydunuz buraya geleceğini?
Yani düşünüyordum ama bu kadar büyüyeceğini düşünmemiştim.
Vallahi Allah razı olsun.
Bana <laughs> 100 bin yeterdi mesela.
Kuaför
100 bin takipçi yeterdi.
şu anda müthiş bir kitleye ulaştı arkadaşlar.
Evet. 400 bini geçtik. 420'ye yaklaşıyoruz.
Sağ olsun.
420 binde de araba çekilişimiz olacak.
Araba çekilişi olacak. Ben de katmaya çalışıyor da gücümüz yetmiyor abi.
<laughs>
Bitti. Yani bayağı ne kadar olacak belli mi ücreti?
Belli.
Meşhur Tepra'yı vereceğiz herhalde, doğru mu?
Aynen. Meşhur Tempra'yı
Ne kadar şu anda tahminin ücret?
Bunu söylemeyelim bence.
Söylemeyelim, sürpriz o zaman.
<laughs> Çekilişte arabanın yanında telefon ve benzeri başka hediyeler de olacak.
Bayağı bir yüklü bir çekiliş olacak. Zaten en büyük çekilişleri Trafik Konya yapıyor şu anda Konya'da. Üstümüze çekiliş yapan olmadı, doğru mu?
Evet, daha önce de Şahin vermiştik zaten.
Araba vermişti. O da bayağı ses getirmişti Konya'da.
Evet. Şimdi ikinciyi yapmak istedik.
Şimdi bir araba daha vereceğiz inşallah. Benim gücüm yetmiyor artık. Bana güzellik yaparsan düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdi güzel bir evliliğim var. Takip ediyoruz yenge hanımla birlikte. Allah muhabbetinizi bozmasın. Pekala, şimdi kız istemeye giderken kayınpederinize ne iş yapıyorsun diye sorduğunda ne dedin? Hep sorarlar ya ne iş yapıyorsun? Ben dedim ki ben berberim abi dedim yani.
Bana ne iş yapma.
Allah Allah, hiç sormadım.
<laughs> Evet. Askerliğimi de sormadı. Sonradan öğrendi askerlik yapmadığımı.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi.
Ne dedi sonradan? Ama zaten köprüyü geçtik zaten.
Çok şey yapmadı. Zaten eşim söylemiş herhalde daha önceden sayfa yönettiğimi. O yüzden sormadılar.
Kızım bu Instagram'da mı dedi artık, ne dedi?
Yani reklam işiyle uğraşıyor demiş.
Ha, reklam şeyle.
Aynen. Reklamdan kazanıyoruz.
Baban gördüm, çok muhafazakar bir babam var. Tanıştık biz de.
Evet.
Misal bu işlere ne tepki verdi oğlum? Git sigortalı bir işte çalış. <laughs> Paranı pulunu kazan mı dedi, yoksa ya bırak şu telefonu gibi falan tepkiler verdi mi? Seyircilerimiz bunu da merak ediyor.
İnşaatta çalışıyordum babamın yanında. Fayansçılık yapıyorduk. İnşaatta işte şunu getir, şunu götür derken ben bir yandan sayfaya bakmaya çalışıyordum. Kızıyordu o da haliyle. Bırak şu telefonu, yapacağın işi.
<laughs> Ne deyip oraya gideriz.
<laughs> İşte öyle küfür ediyordu falan. Gülüyorduk.
Ama sonradan alıştı.
Sonradan alıştı. Para kazandığımı görmeye başlayınca da sesini çıkarmamaya başladı.
Ondan sonra <laughs> devam etsem böyle bu işlere.
<laughs>
Tıraşa geldiğinde bile telefonu elinden bırakmıyorsun. Yani doğru düz sohbet edemiyoruz. Şu anda ilk defa yakaladık seni, sohbet etme şansı bulduk. Buna tepkiler nasıl? Eşin veya ailenin?
Laf ediyorlar ya.
Hep söylüyorlar değil mi? Gerçi bana da söylüyorlar hanım hanım.
Evet. Telefonu bırak diye WhatsApp'tan mesaj atıyor. Bir misafirlikteyiz mesela. Telefonu bırak yazıyor.
<laughs> Telefonu bırakıyor değil mi?
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yani ne kadar büyük bir sayfa yönetsek de hanım evin reisidir.
Evet. Telefonu bırak deyince bırakıyor.
<laughs> Bırakılır, telefon bırakılır.
<laughs> Çok zor ya. Zorlanıyorum.
Allah yardımcınız olsun hakikaten ama güzel ya Ali, yani ta oradan buraya bu sayfayı getirmen gerçekten ben seninle tanıştığım için çok mutluyum. Biz seninle tanıştığımızda 10-12 bin takipçisi vardı Ali ile. Biz o zamanlar reklam verelim diye tanışmıştık. Ben kaza videolar atıyordum Ali'ye. Benim ilk dükkanım Nalçacı'daydı. Sürekli orada zaten biliyorsunuz meşhur göbek var, kaza oluyor. Dedim ki ya beni maaşa bağla ya da reklamımı yap demiştim. Çünkü sürekli iş veriyorduk Ali'ye. Buraya gelince Allah'a şükür kaza olmuyor fazla. Ali de bana kızıyor, yok kaza olmuyor ha atmıyorum falan diye. İnşallah kaza olmasın diyelim. Şimdi Sayfada en çok sevdiği, yani böyle hoşuna giden bir şey var mı mesela? Çok böyle şu oldu mu çok mutlu oluyorum dediğim bir şey var mı?
Ya işte Konya'da ses getiren büyük çaplı olaylar olduğu zaman benim hoşuma gidiyor. Etkileşim artıyor.
Etkileşim artıyor, takipçi geliyor.
Etkileşim artıyor. Evet.
Takipçi gelmesi tabii.
Bu da çok nadir oluyor Konya'da. Yani nadir.
Konya <laughs> aslında Konya olaylar bir şehir aslında da niye nadir oluyor ki?
<laughs> Ya olaylı aslında da işte.
Bize mi denk gelmiyor?
Denk gelmiyor çok fazla.
Gazeteniz de var bildiğim kadarıyla. Güzel bir gazeteniz de var.
Evet, Rasyonel Haber Gazetesi.
Orada da haberleri yayınlıyorsunuz. Neyse, çok bu olay olduğu zaman mutlu oluyoruz. Pekala sizi üzen, yani sayfada bu oldu dediğiniz, çok üzüldüğünüz bir şey var mı? Ya bunu da yapmayın abi dediğiniz bir şey.
Sürekli laf etmesi benim moralimi bozuyor.
Moralinizi. Ben de misal seni tanıdığım için insanlar bana ulaşıyor. Diyor ki kaza veya başka arabayı kaldırıma koymuş. Paylaşmışsın, beni arıyorlar seni tanıdığım için. Buna kızıyor musun sen bana? Ne arıyorsun kardeşim ya?
Ya kızıyorum
Bu bizim işimiz diyor musun yani?
Ya şurada kaza oluyor, paylaşıyoruz kaldır diye sürücü sahibi laf ediyor.
Bazen ben de arıyorum, rahatsız ediyorum seni. Bu seni mutsuz ediyor o zaman.
Yani mutsuz ediyor. Zaten biz plakayı da gizliyoruz genelde. Ona rağmen kaldır kaldır.
Ne arayıp duruyorsun değil mi?
Dava açacağız diyorlar, açın diyoruz. Hiçbir şey olmuyor.
Böyle bir dava açabiliyor mu pekala?
Bilmiyorum ki.
O tür şeyler olmadı ama.
Plakayı zaten bu yüzden gizliyoruz biz. Sıkıntı olmasın diye.
Tamam. Şimdi bildiğim kadarıyla Trafik Konya şu andaki en pahalı reklam alan Instagram sayfası. <laughs> Gücümüz yetmiyor artık. Reklam vereceğiz arkadaşlar. Gerçekten gücümüz yetmiyor. Ben zorlanıyorum şahsen.
Evet.
Arkadaşlar.
Pahalı derken biz de şöyle pahalı. Çok reklam almak istemiyoruz.
Az olsun az olsun. Benim gibi düşünüyorsun sen de o zaman.
Az olsun. Aynen.
Reklam aldığımda atıyorum A firmasından reklam aldım. Bugün A firması atıyorum başka bir Konya'daki bir sayfaya reklam verince bu sizi aldatmış oluyor mu? Yani buna şey diyor musun, tepki veriyor. Ya gittin ona falan diye bir üzülüyor musun?
Üzülmeyiz. Aslında firma için de en iyisi olan bu diye düşünüyorum. Yani firmam olsa bütün sayfalara reklam veririm.
Ben de verebilir miyim peki abi bütün sayfalara?
Verebilirsin.
Aldatmış olmam değil mi seni? Çünkü seninle düzenli bir ilişkimiz var.
Üzülürüm biraz ama.
Yıllardır biliyorsun, yaklaşık 8-10 yıldır Ali'yi tıraş ediyorum. Başka bir kuaföre gitse ben üzülürüm. Kahrolurum. Ama Ali olaya global bakıyor. Yani bir firma büyümesi lazımsa hem bizimle büyüyebilir diyor, hem de başka sayfalarda deneyebilir diyor.
Evet.
Ama Trafik Konya'yı gibi etkileşim
Ya şimdi Trafik Konya genelde herkes takip ediyor ama bazı sayfaları takip edip Trafik Konya'yı takip etmeyenler de var.
çok az bir kitle var herhalde.
Evet. O yüzden yani herkesin görebilmesi için bir reklamı tüm sayfalara vermek daha mantıklı.
Yani o kadar sosyal medyası bilgisi vermiş olayım, açıklamış olayım.
Takipçiler için de böylesi daha iyi diye düşünüyoruz. Çok reklam göstermemiş oluyoruz.
Hem de rahatsız oluyor herhalde değil mi? Reklamlardan insanlar sürekli reklam sayfası gibi oluyor.
Evet. Bir de sayfa için de kötü. Bu etkileşimi düşürüyor. Biz bunun için gönderi reklamı almayı da yakında bırakacağız. Sadece hikaye reklamları.
Sadece hikaye. Bunu da buradan bilgisini vermiş olalım. Ali'cim son olarak Sayfanın buna cevap vermeyebilirsin. Özel de olabilir belki. Trafik Konya'da kaç tane admin var ve aylık cironu merak ediyorlar. Güzel para kazanıyorsun bildiğim kadarıyla. Gelip burada 600-700 lira tıraş oluyorsun. Kahveler içiyorsun Ali'ye.
Şurada çıkıp Tempra'ya biniyoruz.
Tepna'yı biliyorum da bence sen göstermek istemiyorsun. Fenomenler alıyorlar ya.
Evet.
Sen de almasınlar diye Tepna'yı biliyor arkadaşlar.
<laughs>
Ben evini gördüm, çok güzel bir evi var.
Ya yapma, kirada oturuyorum ben.
<laughs> Babayın evi güzel.
<laughs> Allah Allah. Var. Sadece Trafik Konya'ya bakan 6 admin var, ben dahil. Bunun haricinde 5 tane hesabımız var Konya ile ilgili. Toplamda nereden baksan 15 kişi çalışıyor Trafik Konya.
15 kişi ekmek yiyor buradan. Devasa bir sosyal medya şirketi oldun neredeyse değil mi? Konya'da yani şu anda üstüne yok diyebiliriz. Gazeteler, ne bileyim basın, her yerde varsın. Etkinlikler, konserler. Yani ben çok mutlu oluyorum Konya'mızın adına. İnşallah yakın zamanda birkaç organizasyon yapacağız Ali ile birlikte.
Bir şey söyleyeyim. Bize basın müdürleri sosyal medya Konya'da dijital medya imparatoru sizsiniz diyorlar.
Zaten öyle. Gerçekten dijital medyada şey mi? Belediyenin basın müdürleri mi Ali?
Evet.
Konya'da sosyal medya imparatoru diyorsun. Pekala. Bildiğim kadarıyla bazı belediyeler size iş veriyor, bazıları vermiyor. Doğru mu biliyorum?
Biz hiçbir belediyeyle çalışmıyoruz.
Şu anda çalışmıyorsunuz. Neden, bir problem mi var belediyelerle?
Yok, bir problemimiz yok. Tarafsız olmaya özen gösterdiğimiz için.
Tarafsız olduğumuz için iş belediyeyle çalışmıyoruz.
Evet, ama belediyenin kafesidir, şudur, budur, yine tanıtılacak mekanı varsa gidip tanıtıyoruz.
Konya'nın çıkarları ve Konya halkının çıkarları doğrultusunda reklamları veya reklam ücreti almadan da bu işleri Konya halkına duyuruyorsunuz.
Konya için. Evet.
Aylık gelirin, dediğim gibi buna cevap vermeyebilirsin ama biz tekrar soruyorum, ortalama ne kadar?
Aylık gelirim değişiyor.
Bak vergi dairesi binerse tepene ben karışmam ya. Sonra bana açıklattın.
<laughs> Ortalama 30 bin lira diyebiliriz yani.
Ama vergisini falan ödüyorsun değil mi bu gelirin yani?
Evet.
Kaçak köçek bir işimiz yok.
Tabii şahıs şirketimiz var. Fatura kesiyoruz.
Ya faturamızı kesiyoruz resmi bir şekilde her şeyimiz. Çünkü ben de çok fazla şikayet ediyorlar ama çok şükür burada çalışan personelin hepsi okula gidiyor, çıraklığa gidenler. Normal kalfalarımızın da şükürler olsun sigortasını yapıyoruz. Sizin de öyle bildiğim kadarıyla 15 kişinin tamamı sigortalı.
Yok.
Çalışıyor o zaman.
Gönül ilişkisi bizim.
Ama hepsinin mesleği var değil mi yani?
Tabii hepsinin zaten mesleği var. 15 kişi ayrıyeten sayfaya bakıyor.
15 kişi aynı zamanda sayfayı takip ediyor gönüllü olarak.
Aynen.
Bunların zaten hepsinin bir işi gücü var. Sigortalarını iş yerinden takip ediyor.
Sadece benim işim yok. Benim gelirim sayfada.
Misal Trafik Konya'dan sonra en çok iki tane sayfa sevdiğin sayfanın hangisi?
<laughs>
<laughs> <laughs> Hepsi benim çocuklarımı ayırt etmem mi diyorsun?
Yani bağlantılı düşünürsek Konya'yı keşfet ve Konya abisi bizim için bir numara.
Öbürlerini boş ver. Aynen, ben de çok ikisini çok seviyorum. Özellikle Konya abisini bayılıyorum abi. Bu adam ne biçim bir adam ya.
Evet, adam çok farklı biri ya.
Bence o adamın maaşını biraz arttıralım.
O adamla biz birlikteyken gülmekten ölüyoruz.
Ben de öyle geldim orada düğünde falan.
<laughs> Allah.
O adamın maaşına biraz dokunalım.
Doğru.
Reklamlar biraz fazla alalım, maaşına dokunalım.
Ama maaş vermiyoruz işte. Sıkıntı o.
Vermiyor musun? <laughs>
Gönül sayfacılığı, gönül adminciliği yapıyor.
Ama adam hakikaten çok güzel şeyler yapıyor. Konya ablası da vardı ama çok tutmadı herhalde Konya ablası.
Bilmiyorum ki tutmadı o ya.
Onu bayan yönetiyordu herhalde.
Aynen.
Yenge hanım yönetmiyor değil mi?
Yok değil.
Tamam. Ali'cim teşekkür ederim bizim misafir olduğun için.
Rica ederiz efendim.
Sağ olasın. Görüşmek üzere inşallah. Tekrar bir programda görüşürüz. Sağ ol.
İnşallah görüşürüz.